Bak yine uyarıyorum sakın ha. Tamam mı?
Ay, içimi şişirdin anneciğim. El kadar çocuğun yanında ölümden bahsedecek. Bahsettim ben.
Ölüm mü? Ölüm ne?
Ölüm şey oğlum.
Şey...
Vuruldum.
Anne ne oldu babam anne?
Merak etme oğlum. Babam başının çaresine bakar.
Tamam Orhan ne yapıyorsun? Ağlattın çocuğu. Böyle mi anlatılır?
Ya komik yolla anlatayım dedim ya.
Bu mu komik?
Tamam anneannem yok öyle bir şey değil, öyle değil. Bak bu öyle bir şey değil. Hani sen gelirken o toprakta taşlar dizilir ne diyorsun ya? O toprağın 7 kat altında insanlar yatıyor. Yok yani hayır. Ölüm kötü değil, gömülmek kötü anneannem.
Anne!
Niye?
Allah aşkına ne diyorsun ya?
Ne bileyim ben?
Ne diyorsun anne ya?
Tamam bırakın ben anlatacağım. Anneciğim şimdi Sevim teyzenin eşi Tufan amcam var ya o ışıklara gitti.
Trafik lambasına mı?
He yeşil yandı geçti. Allah Allah. Öyle mi anlatılır ya? Oğlum bak şöyle. Tufan yok. Yok artık o. Tufan diye bir git ara oraya bak yok, buraya bak yok. Tufan hiçbir yerde yok. Yok. O artık yok. Onun adını bu evde kimse ağzına almayacak. Tufan yok. Umarım anlamışsındır.
Ay Sevim Hanım hoş geldiniz. Buyurun biz de size gelecektik.
Varsa bir sandalyeniz alacaktım fazla.
Ha, tabii tabii buyurun.
Tabii tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Siz şöyle oturun ben ayarlayacağım.
Sevimciğim kusura bakma gelemiyorum dizimden ben. Çok başın sağ olsun kızım benim.
Dostlar sağ olsun, dostlar sağ olsun.
Sevim teyze sen çok mu üzüldün?
Ah Hilmiciğim yerim ben seni. Sen bana mı üzüldün?
Evet. Sürpriz olacaktı aslında ama ben söyleyeceğim. Annemler size kavurmalı pilav yaptı.
Ay komşum sağ ol, sağ ol.
Sıkılırsanız da babam sizi yerleyecek.
Ne?
Yani isterseniz canım öyle çok da mühim değil.
Ben Tufan Bey'e çiçek aldım da hani o çocuğa öyle şey yaptık biz. <laughs> O yüzden.
Anne! Anneanne!
He?
Babam demedim artık o adamın adı burada anılmayacak diye.
Ne?
Ne?
Yok artık o. Yok. Gitti yok.
Anlamadım ya.
Ne? Şöyle biz şimdi ona psikolojisi bozulmasın diye ölümü anlatamadık da o yüzden böyle bir şey oldu kusura bakmayın.
Tamam, hiç sorun değil, hiç önemli değil, hiç.
Ben yine yerleme konusunda ciddiyim yani lazım olursa.
Evet.
Sevimciğim, Sevimciğim. Aa buradasın hayatım. Safa Tutur dedi ki baş sağlığı dileyeceğim, baş sağlığı dileyeceğim.
Ay sağ ol Safa, minik oğlum, sağ ol.
Siz anlatabildiniz mi Safa'ya her şeyi?
Ben çocuğuma bütün hayatın gerçeklerini anlatırım hayatım.
Hilmi, neler öğrendim neler. Bir duysan aklın götünü kaçar.
Ne öğrendin kanki, ne öğrendin?
Ne diyorsun oğlum ya?
Tamam.
Pamuk mumuk.
Ne pamuğu ya? Ne pamuğu? Pamuk.
Hilmi, annem bir gecede anlattı. Bir gecede 50 yıl yaşlandım diyebilirim.
Şimdi şöyle. Ben dünyevi işleri bıraktım artık. Kendimi hak yoluna verdim. Mesela önüme bir hamur koy. O hamurla oynayamam. Derim ki bu iki hamurun neden iki küçük kol düğmesi birleşmiyor derim.
Yemin ederim az daha konuşsa Nihat hocam diyeceğim ya.
Bak güzel kardeşim, sen 5 yaşındasın, 5. Bense 6,5. Bu 1,5 yıllık süre zarfı göz açayıp kapayıncaya kadar geçer gider. Anlayamazsın. Sen daha gençsin. Önünde uzun ömürler var. Neler göreceksin, neler. Neler görecek acaba?
Ay vallahi tamam. Yeter, benim içim şişti. Vallahi buna benim içimi kararttı ya. Tamam kocamın kırkı çıktı. Tamam 7. kocamı defnettim, Allah rahmet eylesin. Ama her acı da kendi içinde bir önem taşıyor. Çocuklara da düzgün düzgün anlatın. Ne var ya, insan öldü.
Doğru, haklısınız.
Tamam hadi sandalyeleri alın. Ben gidiyorum.
Tamam, tamam.
7. koca mı dedi o?
Ben 5'te bıraktıydım. Yıldız Hanım.
Ben 4'te kaldım.
Sessiz konuştunuz, çok iyi oldu. Ben hiçbir şey duymadım.
Ay.
Hadi sandalyeleri alın, gidelim ayol.
Biz alıp geliyoruz.
Tamam, yukarıda bir sürü insan kalabalık.
Tamam, hadi çıkın hemen.
Hadi hayatım.
Plan var.
Başı tekrar başlayalım.
Görüşürüz kanki.
Hadi Hadi Safa'cığım yürü.
Hadi Safa.
Yürü.
Gel anne.
Yürümek 3. yüzyılda kimler tarafından bul? Herkes, hepimiz öleceğiz.
Ay yok, yok, yok anneannem sen acıktın mı anneanne?
Ölecek.
Yok anneanne, hatta tadım kaçtı.
Niye?
Bu hayatın sonu mu var şimdi?
Ya korkma anneannem, korkma. Hiç önemli bir şey değil ya, ne olacak?
Ya ben kendim için korkmuyorum ki anneanne. Senin için korkuyorum. Yaşlı başlı kadınsın. Der gidersin vallahi.
Aa, tövbe tövbe de ya sıpa. Yok, yok öyle bir şey yok anneannem.
Tövbe.
Hiç kimsenin bir yere gittiği yok. Sen merak etme. Ayrıca bak şöyle düşün. Ha, bir şeyin sonunun olması o sevdiklerimizi daha kıymetli bulmamızı sağlamaz mı?
Çikolata gibi mi?
Bak çikolatanın ç'si çıkmadı ağzımdan ama.
Ya ben anladım ama ben çikolata yerken mesela bitecek diye çok üzülüyorum. Çok tatlı geliyor. Ama sonsuz çikolata olsa çok sıkılırım.
Ha, evet.
Anlamışım değil mi?
Anlamışım. Bak aşure de öyle mesela.
Aşure ne?
Allah aşkına baştan başlamayalım bak.
Tamam. Peki bir şey daha soracağım. Senin kocan, yani benim dedem, o da ışıklara mı gitti?
Gitti evet, o da gitti. Ama aslında her zaman burada. Anneannem çok insanlar birini çok sevdiği zaman onlar aslında gitmez bir yere. Hep seninle kalırlar. Buranda kalır, buranda kalır. Bazen buranda kalır kokusu. Hatta o senin çok sevdiğin çikolata bitse de böyle tadı damağında kalıyor ya. Onun gibi düşün.
Dedemin tadı senin damağında mı kaldı?
<laughs> Yok. Ben onun bir helvasını yedim. Anam da bir güzel yapmış. Daha da onu tutturamadı. Bak o helvanın tadı damağımda kaldı.
<laughs> Ben seni çok seviyorum anneanne. Sen hep benim damağımda kal.
Ya ben seni yerim.
Başlıyor şimdi mutfakta.